Aldım. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takımla birlikte Pochinki bölgesine atlıyoruz. İyi seyirler.
İki var.
Evet, iki var. Onlara hemen oynayalım abi. Onlara yakın inseydin.
Evet, yine bir Pochinki temizliği mi diyoruz?
Aynen öyle abi.
Pekala.
Abi U M P var, hemen dalabiliriz.
Silahınız var mı?
Pistol var, pistol.
Bu arada az önceki üst seviye yeleği ben çaldım.
Vallahi ama.
Yani itiraf etmek istiyorum.
Ee, bir, şimdi, şimdi itiraf etti abi aynı.
Bak hala bak adam yeni geliyor.
Kişi daha indi yeni.
Arka tarafa yeni düştü adam.
Aa, burada yakın.
Ben direkt dalıyorum ya. Hani bodozlama oynuyorum şu an.
Dur, dur abi.
Abi bodozlama oynama.
Arkandayım, geliyorum.
Oynama oynama, bodozlama oynama.
Burada yanıma biri atladı.
Evet evet, yakın yakın.
Elimde pistol var Ferhat.
Aa, evde gördüm.
Ne, bir şey mi atacaksın?
Dalıyorum.
Yok abi yok.
Geldim Ferhat.
Aldım bunu.
Atayım silahım varsa yoksa.
Var var. Var var.
Tamam. Burada burada. Vurdum bunu da.
Helal. Çektim onu. Benim kili de çektim.
Abi safe oynayayım, bir silah, bir otomatik bir şey bulayım, geliyorum.
Biri daha geliyor.
Söyle ona gelmesin Ferhat. Eksi yer.
Yakın.
Sol sol. Soldaki sarı.
Sarı değil mi? Bombalıyorum.
Hı hı.
Benim yanımdaki sarı mı o?
Beni bombalıyor. Şurası abi şurası. Bir dakika ya işareti atamadım, burası abi.
Oha.
Av bombanın patladığı yer.
Açıkta abi, açık gösteriyorum. Bak eğim tutun oralara.
Abi adamın tepesindeyim. Balkondan gireceğim Ferhat.
Bekle, bekle abi, bekle abi.
Bir aynı anda girelim. Gir.
Ne haber kanka?
Helal.
<laughs>
<laughs> O mini var orada.
Çok güzel, çok güzel.
O miniyi alayım ben ya.
Değil, değildir. Mini değildir abi o. Pompalıdır, sen <laughs> yanlış görmüşsün.
Hemen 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 atlayın, kaçırmayın ya hiçbir fırsatı.
Pompalıdır, yanlış görmüşsün abi.
Abi kill, rush.
Ne oluyor lan, burada ses var. Gel gel böyle gel.
Adam önümde önümde önümde. Önümde adam var. Bu oyuncu bot değil.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bot değil bu. Burada. Bu binanın arka tarafı.
Tamam. Açıyorum.
Burada da var abi bu arada benim tarafta.
Abi bu bot değil benim önümdeki. Bilginiz olsun. Önümde şu an mavi içi. Mavi içi.
Bot.
Bu bot değil. Buradaki bot değil.
Düşürdüm bunu. Çektim.
Çok güzel. Abi otomatik. Ara, adam var adam var. Arkada arkada arkada. Buraya doğru geliyor.
Tamam.
Mantara yürüdü. Mantara yürüdü.
Tamam, gördüm.
Mantarda.
Helal.
Öldü. Abi M on altı da iyi be.
Loot biraz zayıf gibi bugün şey yani şu, bu maç.
Abi zayıf değil. Çok kötü ya. Hiçbir şey yok.
Loot yok.
Bu botmuş ya.
Loot yapmadık ki bu arada.
Buraları gezmişler. Abi dışarıdan geliyor ses. Benden tarafta.
Biri mi var orada?
Benden tarafta evet.
Geldim.
Ee, Pochinki dışı. Ekstra ses var burada da.
Geldik geldik.
Burada adam var abi.
Geliyorum.
Duydum.
Tamam bot bu. Bot.
Düşürdüm.
Bu bir tane daha adam var. Dışarıda dışarıda olacak. Bak arabayla gidiyor.
Info.
Gitti abi şu tarafta.
Üf.
Abi loot yapmayalım, gezelim ya. Ne diyorsunuz?
Yani o...
Araba lazım.
Aha.
Abi orada bir şey dönüyor ama. Nerede abi bir işaret?
Şurada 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 şu mantar şey var ya, samanlık.
Abi biri, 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 biri benimle gelebilir mi? Biri benimle gelebilir mi?
Baygın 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 yürü.
Araya, araya alacağım.
Yürü baygın.
Geliyorum. Ha iki kişi mi?
Buna yalnız ateş edemiyorum.
Tamam tamam abi, tepeye alacağım. Yani şu aşağıya alacağım.
Tamam. Ha burayı al abi, burayı al. Direkt sıkıştırdık. Dur burada.
Tamam.
Bittiler.
Bittiler mi? Biz de burada operasyon yapıyoruz ya.
Bittiler abi. <laughs>
Düştük operasyon peşine, burada neler yapıyoruz. iki yüz I Q aile veya iki yapıyorum ya.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. O pozisyonu alsaydık hiç şansları yoktu ya.
Gene yoktu ki abi yani. Yedim. Ama loot'a gene siz kondunuz. Gene ben bir şey anlamadım. Bu ne ya?
Al ben bu el M dört oynayacağım ya. Şunları atayım.
Kit mit bir şey verin ya.
Ah, bende de bir kit bir sıhhiye vardı, al at.
<laughs> Ya. Nasıl oluyormuş Ferhat'cığım dız ha?
Ben dızlamadım ki, sen dızladın.
Gel.
Abi oyalanmayalım, zorlayalım. Köküne kadar kil alabildiğimizi alalım ya.
Abi kill rekoru zaten.
Fişek atılmış.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Yani A K ise A K oynayacağız.
Tamam hadi gidelim. Let's go, let's go, let's go. Kill rekorunu abi hadi.
Hadi let's go. Tamam nerede? Kill rekoru biraz zor da.
Abi bam güm dalacağız. Uçağın rotasyonuna bakıyorum. Pollyanna. Sukula gitsene abi.
Benzin var mı Ferhat?
Yok.
Yok değil mi?
Yok da Sukula gitsene abi.
Yol bir...
Okul mu yapayım?
He
Abi Sukula gitme, burada fişek attılar. Ee, bir araba bakalım şu aşağıdan.
he. Nova.
Abi köprüde dursaydık daha iyiydi.
Duruyor muyuz burada?
Arabayı göstermeyelim. Bunlar Nova'dan gelecek.
Buradan geçerler mi diyorsun?
Daha yeni düşüyor işaret bir şey.
Buradan gelirken bunları bir güzel.
Nereye alalım? Buraya mı?
Yani bence arabayı saklayalım, çıkalım köprünün ayaklarına, şuradan geçerken vuralım.
Ya bir şey söyleyeyim mi size ben? Size bir şey söyleyeyim mi? Aha araç.
Kasıyor, araba geliyor.
Bir araç geliyor.
Araba geliyor.
Tarıyoruz, tarıyoruz, tarıyoruz.
Sür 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 sür. Vurun abi.
Lan beni bitirecekler. Sıkın lan, bir kişi kaldı lan, bir kişi. <laughs> Çabuk kenara gel.
Helal.
Abi smokladım bir dakika.
<laughs>
Arabayı sakın patlatma. Arabayı çekmemiz lazım oradan.
Aynen. Adam on bir tane. Abi sen deli olmalısın. Enerji içeceklerine bak.
Ne almış?
Tak aç gözlü ya.
Ee, Ferhat arabayı alsana Ferhat. Ferhat şu patlak arabayı alsana oradan.
Loot bakıyorum, canım az. Birazdan döneceğim.
Gelecekler gelecekler.
Seri seri alın abi aynen.
Seri alın arabayı abi.
Ustayım. Alacağım hemen. Aracı nereye alayım?
Alıyorum ben alıyorum alıyorum. Bunu da alayım.
Saklayın. Nereye alırsanız alın da saklayın, görmesin köprüye gelen.
Yok zaten şöyle, bu önümde kamyon var ya benim.
Yani şu ha onu geçsin abi. Kamyonu geçsin öyle.
O kamyona ben o kamyona falan yaklaşınca ateş etmeye başlayacağım. Zaten sizin görüşünüze çok rahat girer.
Tamam.
Durana kadar adam.
üç deyince tamam mı?
Mevzuyu çakana kadar. Yalnız bak köprüye, köprüye bakıyorlarsa şu an görüyorlar. Bak araçları var adamların burada.
Ben
Arkamızdan kimse gelmez değil mi?
Şöyle bir... Tamam beni göremezler hiçbir şekilde.
köprüdeyim abi.
Ben şu an iyiyim abi.
üç setler geliyor birazdan, üç setler. Hadi bakayım.
Oğlum çok hasar vermeyin lan adamların setlerine. Bir sağlam set giyelim. üç tane fişekten bahsediyoruz yani.
İyiydi.
Beklemeye değer bence.
Yani bir yeleğim var abi, öyle söyleyeyim.
İyiydi bu oyun.
Tamam, göstermeyelim.
Aa, arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Arabamız...
Arka geliyor.
Şaka mı?
Vallahi arka geliyor.
Göstermeyin, sıkmayın. Göstermeyin, sıkmayın da.
Cover aldım şu an arka tarafa doğru ama. Ananı suya düştüm. Aa ben suya düştüm.
Gitti gitti arka
Bizim
Gitti mi?
gitti.
plan suya mı düştü abi acaba?
Arka gitti, rahat olun, gitti arka. Gördüm abi, tepeden gördüm.
He gördüm. Evet gidiyor şu an hala önümde.
Yol boyu devam etti. Uaz gördün değil mi sen Ferhat?
Evet evet Uaz Uaz.
Tamam tamam.
Ulan suya düştüm ya. Az bir şey sol yapayım derken. Geliyorum abi.
İyi oldu suya düşmen, bir abdestini tazelesen orada.
He. <laughs> Diğer köprüyü tercih etmezler.
Ee, daha da nasılsınız abi? Daha da nasılsınız? Çoluk çocuk ne yapıyor?
İyi çok şükür.
Nasıllar? İyiler mi?
Burada takılıyoruz.
İyi ya. İyi iyi. Senin keyfin nasıl abi?
E, iyi. İyi, iyi.
<laughs> O tonlamayı bir yapsana Gökhan abi.
O ilk ben bendeki o şey yetenek ilkte oluyor.
Yapamazsın. Ce- Cem abi sen yap.
Ben de böyle
Adamlar <clears throat> adamlar gelmeyecek galiba.
<laughs> Çok iyi ya.
Gidelim gidelim ya.
Abi dur bakalım bir kapansın.
Ha geliyorlar. Bak bak oradaki araba hareket etti, gördün mü? Ben biliyorum, ben okuyorum ya.
Tamam.
Ben okuyorum. Geliyorlar abi, göstermeyin.
Okuyorum ben.
Okuyorum ben ya. <laughs>
Aha geliyorlar.
Hiç göstermeyin.
Vallahi geliyor.
İki araba geliyorlar.
Sıfır gösterge. Ben arkadakine sıkacağım abi.
Öndeki bir gelsin.
Öndeki sizde.
Tamam, tamam.
Ne oldu?
Ee, eksikler.
Ee kaç kişi?
Üç oldu abi bunlar.
E sonuncu nerede?
Ne alaka? Bir, bir kişi yok.
Neyse boşver ya.
<laughs> Neyse boş ver. Ha, verin bakalım şunları ya.
Abi A V M tıs, A V M tıs, A V M.
A V M orada mı?
Tızladım, tızladım. <laughs>
iki yüz kırk dokuz aman ya Rabbim.
Ben M iki yüze de geçtim abi. Ya ben M iki yüz mü sıkar mı ya?
Bana, bana yazdı aga. Bana yazdı.
Ferhat A V M mi lan o?
He? Yok.
A V M mi o?
Yo. Ne A V M'si ya?
A V M var abi.
Dürbün, dürbün ne taktın?
A V M var abi adamlarda. Şeyde bizimkiler aldı ama. Hangisini de bilmiyorum.
<laughs>
İspiyonladım. Oh.
Bende değil. Bendeki şey abi. Ee, Winchester. Bendeki Winchester yani.
Hadi gidelim ya.
Ver benim, ver benim de olsun be.
İstiyor mu? Vereyim mi? He?
Yo, istemedim ki.
He tamam. Abi elimde M iki yüz var. altı tane bombam var. Yok ederim ya.
İşte tamam, drive-by'lıksın sen işte.
He tamam.
Arabayla önümüzden araba gelince ver Allah'ım ver yapacaksın.
Yani Cem abinin iki gitti A V M'ye. Vereyim mi ya?
Yok zaten dürbün yok. Bunun dört x'li A V M sevmiyorum ben.
He, sekiz var, altı var. Hani istersen veririm yani.
altı varsa A V M'ni alırım.
He altı da var, sekiz de var.
Yani mermiler boşa gitmesin yani, amaç o.
Niye? Ben kötü mü sıkıyorum?
Hayır, bana vereceksin ya, dört x varken ben de verirsen. E neyse
He.
Ben bir yelek kask yenileyim mi?
ben A V M'mi aldım ya. Ben a-
Ben bir yelek kask
Yenile abi.
Aldın mı A V M cidden?
Sa- yeniledim abi.
Almadım almadım.
Ya bir de rekor kıracağım.
Kasıyor.
Kasıyor.
Oha yok ol oyun
Çok
Abi sağ Evde.
sağımız. Girsene, açık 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 açık.
Şurada.
Yok yok e- eve girmeyelim. Bak şöyle yapalım.
Şurada dur, bir sıkalım öyle girelim. A V M ile denemem yok mu burada?
Şuradan biraz oynayalım mı ya? Bir... Sende sekiz x varsa bana altıyı veya sekizi birini ver Ferhat.
Üç bunlar. Niye böyle değil? Böyle niye değil?
altıyı attım abi burada. altıyı attım burada arkanda.
Kaç kere dedim böyle.
Nerede?
Abi bunları bastılar, bastılar.
Abi adamlar orada.
Orada iki takım var.
Orada fight yanıyorlar.
Gelin bir de biz basalım lan. He?
Hadi basalım. Gel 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 gel
Hadi gelin bir
Basalım basalım.
yürü yürü.
de biz basalım.
Direkt bomba atıyor sonra basıyoruz abi ona göre.
Woo, bas, basmaya bakın arkadaşlar. Ne basış be.
Baydım. Alt katta, alt katta.
Alt katta.
Gördüm.
Bombalıyorum.
Ben de.
Bombalayın abi.
Bombaladım.
Atın bombaları abi, ben gireceğim.
Bir daha bombaladım.
Bir baygın. Üst katta hala.
Aa, o da
Bitti mi? Hayır burada.
bitmedi.
Hayır.
Beklesene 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 birlikte.
Ben kitleyim.
Baygınım ben bu arada. Tamam.
Bitti, rahat ol.
Helal.
Pomak'ı alın. Valla valla bak bu maç harbiden taşıyorsunuz ha, ben size söyleyeyim.
Rahatta kal. Ferhat.
Oğlum burada katliam olmuş.
Abi yok oluyor oyun.
Bu ne?
Oyun yok oluyor şu an.
Bir tane kill çekebildim ya.
Ya, yam yam gibi giriyoruz şu an var ya her yere.
Hadi drive-by atalım.
Arabanın canı az ama sıkıntı olmaz. Benzin yok. Esas problem o.
Binemiyorum.
Abi araba geldi, araba geldi.
Abi araç. Abi canlar.
Ya arabaya, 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 arabaya.
Giriyorum oraya. Canları low abi.
Gir, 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 gir.
Gir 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 gir. Ben de diyorum niye bu kadar tepiyor?
Neredesiniz lan?
Burada, burada. Buradalar, buradalar.
Bittiler mi ya?
Abi kitleyim. Candayım.
Gitmediler. Ha.
Aşağı aşağı bize geliyor, aşağıdan bize geliyor, aşağıdan bize geliyor.
Neresi abi aşağısı?
Bırak gelsin abi.
Bir tane yedi.
Ağaçta sağ aç, sağ aç, sağ aç. O ağacın orada hemen. Şunda. Sağ açıyorum, rahat olun.
Vur vur vur.
Vurun abi vurun.
A, dağdayım.
Sağda, sağ tarafta. Sağ tarafta.
Nerede?
Evde, sağdaki ev. Konumladım. Canım low, kask gitti.
Gördün mü adamı? Alt kat üst kat.
Sağdaki evde. Hı hı. Çatıda abi, çatıda. Çatıda. Büyük çatıda.
Görüşüm yok şu an orada.
Dur bir dakika, render oluyor mu ona bakacağım.
Sağdaki ev mi soldaki ev mi?
Şurada abi. Mi?
Abi şurada.
Ha gördüm. Buraya en kolay nereden oynarız biliyor musunuz?
Ben...
Soldan ee, tepeye dönersem beni darlıyorlar şu an.
Araca bindi, araca bindi.
Ben de o.
Gökhan abi de aynen.
Vuramadım, kör olduk.
Gökhan abi sendeler.
Yattı. Tamam. Bu tek.
Tekmiş.
Hı hı.
Tek. Abi şu evde olabilir mi?
E diğerleri nerede?
Oğlum chat...
Eve ben girdim de çıktım.
Son adam zıplarsa vurmayalım abi bu arada.
Tamam.
Son bir kişi kaldı ya.
Okey.
Aa burada.
Gireyim bakayım ne olacak.
Abi zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyor.
He burada.
Silahı bırak.
İşte bu şekilde, bu
Gel.
Sesim geliyor mu?
şekilde Okey yani.
Gel gel.
Okey yani. Ses, ses, sesin sesin geliyor mu
Çıldırıyorum şu an.
Sesin sesim geliyor mu dostum?
dostum? Selam dostum, selam.
Abi Cem abi selam. Sesin geliyor. Abi çıldırıyorum şu an. Oyun başında gördüm sizi. Abi dördünüz birden ya.
Gökhan abiyle biz
Eyvallah. Eyvallah. Ne haber?
Ay hayattaki,
Ne haber?
Ne? Ne diyor?
hayattaki şansımı kullandım vallahi şu an. Çok sağ ol. İyiyim abi.
Senin isim ne?
Aynen devam.
Senin isim ne?
Sen nasılsın? İlyas ben.
İlyas merhaba. Yaş kaç ya?
İlyas merhaba, yaş kaç ya?
Sesin böyle o kadar enerjik geldi ki vallahi
Sesin böyle o kadar enerjik geldi ki vallahi
Merhabalar.
bayıldım, bayıldım yani.
Ha, çok, çok sağ ol Cem abi.
bayıldım, bayıldım yani.
yirmi bir yaşındayım ben.
Biz de senin sesine
Biz de senin sesine
Öyle oyun
çıldırdık İlyas.
çıldırdık İlyas.
dedim abi ben saklanmalıyım ölemem.
Eyvallah. Bir tanesi.
Eyvallah. Bir
Çok
Öyle işte ya.
tanesi.
Çok
Çok teşekkür ederim ya.
teşekkür ederim ya.
ben de çok teşekkür ederim vurmadığınız için özellikle.
Yok ben zaten şey yaptık, tahmin ettik abi.
Yok ben zaten şey yaptık, tahmin ettik abi.
Hani bir artık hissediyoruz yani onu.
Hani bir artık hissediyoruz yani onu.
Dedik son adam zıplarsa dedik vurmayalım dedik.
Dedik son adam zıplarsa dedik vurmayalım dedik.
Oyuna gireyim dedim. İyi ki de girmişim.
Aynen. Biz de çok mutlu olduk abi.
Aynen. Biz de çok mutlu olduk abi.
Teşekkür ederiz. İyi oyunlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi oyunlar diliyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi
Ben çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abi kill sayısı iyi olan biri patlatsın
Abi kill sayısı iyi olan biri patlatsın
Ben.
hepimizi.
hepimizi.
Dokuzum.
Aa oymuş.
Tamam patlatın abi.
Tamam patlatın abi.
Oymuş.
Aha Pomak patlattı.
Hoşça kalın abi.
Yok mu ki bu adam?
Demek ki
Görüşürüz. Görüşürüz.
Lig de güzelmiş ya.
e, benim daha iyiymiş ya şeyim. M V P ben seçildim ya.
Bende dokuz leş vardı Ferhat.
M V P'yim abi, ben anlamam. Demek ki kill dızlamışsın sen. Benim abi M V P normal doğal. Evet arkadaşlar, toplamda sekiz, iki, on, dokuz daha on dokuz, yirmi yedi kill'le bir maç bitirdik. Çok güzel bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.